Erzincan'da iki kişi arasında çıkan tartışma kanlı bitti. Olayda bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Olaydan sonra kaçan saldırgan özel harekat polislerinin operasyonuyla saklandığı yerde yakalandı. Adliyeye çıkarılan zanlı tutuklandı.
Erzincan'da iki kişi arasında çıkan tartışma kanlı bitti. Olayda bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de yaralandı. Edinilen bilgiye göre olay Erzincan'ın Mimar Sinan Mahallesi'nde meydana geldi. Bir fırında çıkan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Kavga sırasında Ali C. yanında bulunan tabancayla ateş ederek Ahmet Çakmak ve Ali D'yi yaraladı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Göğsünden vurulan ve sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılan Ahmet Çakmak, doktorların tüm müdahalelerine rağmen hayatını kaybetti. Olay sonrası kaçan şüpheli Ali C., özel harekat polislerinin operasyonuyla saklandığı yerde yakalanarak gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı tutuklanarak cezaevine gönderildi.